Tarımsalpazarlama.com'a artık şöyle ilan bırakıyor. İlan yaz, boşluk bırak, ilanı yaz, 2434'e gönder, tarımsalpazarlama.com'da yayınlansın şeklinde. Ve binlerce çiftçi şu anda tarımsalpazarlama.com'a ilan bırakıp ürünlerini oradan satıyor ve geri dönüşler şu şekilde: 2 gün yayınlandı ama çok telefon geliyor, ben de ürünümü sattım artık kaldıralım şeklinde.
Evet. Biraz tabii tarımsal pazarlama komu reklamını yapıyorsunuz. Güzel, haklı olarak tabii ki.
Yani <laughs> evet.
Şimdi burada benim esas merak ettiğim olay şu. Yine başta da söylediğim gibi gerçekten internet kullanımı gerek kırsal kesimde diyoruz ama ülkemizde bile sıkıntılı.
Hı hı. Evet.
Yani interneti doğru, yani bilişimi doğru dürüst kullanamıyoruz.
Evet.
Şimdi biz burada izleyicilerimize sizin tecrübelerinizden aslında bahsetmek istiyoruz.
Hı hı.
Yani vatandaşlarımız nasıl kullanmalılar? Bu bilişim teknolojisini tarıma nasıl entegre etmeliler? Gerek üreticilerimiz bazında, gerekse tüketiciler bazında.
İlk tabii.
Çünkü tüketicilerimiz de görüp işte domates alabiliyorlar artık.
Evet.
İşte patlıcan alabiliyorlar veya işte mekanizasyonla ilgili ikinci el olsun, birinci el olsun beğenileri olup internet sitelerinden rahatlıkla artık alabiliyorlar.
Hı hı.
Tarım sektöründe bunu nasıl sağlayabiliriz? Yani çok önemli bu.
Şimdi öncelikle kullanmanın faydasını anlatmamız lazım. Yani kendisine, çiftçi kendisine faydalı olan her şeyi yapabilecek bilince sahip her yerde. İşte fuara neden geliyorlar? Yeni bir şeyler görelim diye geliyorlar.
Evet.
Bir kendisine faydası olduğunu anlarsa eğer bilişim teknolojilerine açık olur. Faydasızsa eğer ya kendisine faydası olduğunu anlayamazsa, biz anlatamazsak kendisini teknolojiye kapatır. Neden? Çünkü ben yüzyıllardır atalardan üretim yapıyorum.
Anadan babadan böyle görüyorum şeklinde.
Böyle görüyorum. Yani neymiş ki internet? Neymiş ki teknoloji? Zaten domatesin nasıl farklı bir üretimi olabilir ki? Yani internet kullansam ne olacak? Zaten hal gelip alıyor. Zaten bütün sistem kurulu. Bir şey kabullenilmişse eğer değiştirilemiyor. Ama kabullenmeyi kırıcı birçok çalışma yapılması lazım. Çiftçi eğitim çalışmaları yapılması lazım. Kırsalda bilgisayar, cep telefonu tabii tabii kullanılması lazım.
Yayımın çok önemi var burada.
Biz şimdi Intel'le bir çalışma yapıyoruz.
O çalışmalarınıza sonra ikinci bölümde gireceğim de burada örneğin dediniz ki görmesi lazım.
Hı hı. Peki. Evet.
Çiftçimiz gerçekten çok saf ve iyi niyetli, güven telakki eden, güvenen bir grup diyelim biz.
Hı hı. Evet.
Biraz önce sözlerimin arasında da söyledim. Kredi kartı olayı.
Evet.
Örneğin bir sürü bu konuda dolandırıcılar var diyeyim artık.
Evet.
Yani çünkü vatandaş bunu gördüğü zaman bir daha hayatta yaklaşmıyor.
Kredi kartıyla. Ki siz mesela ticareti internette kredi kartı aracılığıyla yapıyorsunuz büyük bir bölümünü.
Evet, doğru.
Şimdi burada güven esas.
Hı hı.
İşte bunu nasıl güvendirdiniz? Bu insanlara nasıl güvenildi? Yani
Şimdi önce tarımsal pazarlamaya güvenle başladı her şey.
işte bunu nasıl sağladınız? Hangi yapılardan girdiniz?
Onu nasıl sağladık? Çiftçi gittiği her yerde bir kere tarımsal pazarlama komu gördü. Fuarda, köy kahvesinde, yaptığımız işte araçlarla yaptığımız köy ziyaretlerinde, yapmış olduğumuz eğitim çalışmalarındaki çok büyük eğitim çalışmaları yaptık. Karlılık ve verimlilikle ilgili çiftçilerle organizasyonlar düzenleyip karlılıkla verimlilikle ilgili eğitimler düzenledik.
Kimler aracılığıyla yaptınız onu? Tabii kendi bünyenizde mi?
Şekerbank sponsorluğunda da yaptık, Vodafone sponsorluğunda da yaptık.
Ha, banka aracılığıyla.
Vodafone bir eğitim tırı tahsis etti bize ve Türkiye'nin her yerine, işte depremde Van'a kadar gittik.
Ne güzel.
Oralarda çiftçi eğitimleri düzenledik. Bu eğitimlerde nasıl karlı olunur, teknoloji kullanarak nasıl daha iyi üretim yapabilirsiniz, içerikli, yani normal sosyal çalışmalar şöyle değil, yani domates şu şekilde üretilir değil, elma şu şekilde üretilir değil.
Sosyal çalışmalar.
Çünkü üretimi biliyorlar.
Çok iyi biliyorlar hem de.
Nasıl karlı olunur? Nasıl hani ürettiğinizi nasıl karlı hale getirebilirsiniz?
Maliyetleri nasıl aşağı çekersiniz? Nasıl satabilirsiniz?
Maliyetleri nasıl aşağı çekersiniz? Ürününüz daha kaliteli nasıl olur? Kaliteli olduğunda nasıl daha iyi satarsınız?
Evet.
Bütün bunların eğitimlerini düzenledik ve bir güven oluşturduk, güven ortamı.
Neler gördünüz? Mesela öyle bir anınız var mı? Yakaladığınız, böyle hoşunuza gider, unutamayacağınız. Buradan izleyicilerimize de onu anlatalım da en azından, çünkü güven çok önemli.
Aslında o kadar çok anımız var ki ama benim en çok sevdiğim anı şu, içlerinden sevdiğim.
Çiftçimiz güvenmesi lazım.
Mesela Konya'da, Karaman'da 40 tane koyunu olan bir çiftçi var. O çiftçimiz bizim sitemizden ilan bırakmış torunu aracılığıyla. Çünkü biz şeye aşılıyoruz. Eskiden nasıl asker mektubu okuyorlardı?
Şimdi torunları giriyor.
Şimdi çocuklarınızla kendi ürünlerinizi satmak için internete bu şekilde girin. Eskiden okuma yazma, tabii okuma yazma oranı düşüktü.
Genç nüfus giriyor zaten.
Genç nüfustan faydalanıyorlardı. Şimdi yine aynı durum söz konusu.
Evet.
Torunu aracılığıyla bir ilan bırakmış ve ürünlerini, yani ürün dediğim koyunlarını satmış. Koyunlarını sattıktan sonra teşekkür etmek için de torunu yazı yazmış. Dedim ki ya dedim bir resmini çekip göndersene, hani biz bunu haber olarak yayınlayalım. Hani biz böyle bir işlem yaptık diye. Resminizi çekin, işte kargoya verin falan gönderin şeklinde ben bile hani bu şekilde davranırken karşı taraftaki amca dedi ki kızım dedi, benim dedi torunum dedi MSN kullanıyor. MSN'den resmini gönderse olur mu dedi.
Evet, evet.
<laughs> Ve bize resim MSN'den geldi torunu tarafından. Torunu da 10 yaşında.
Evet, evet.
Yani büyük değil.
En sevdiğim hikayelerimizden bir tanesidir bu. Gittiğimiz her yerde birçok çiftçi birçok hikaye paylaşıyor bizimle.
Hı.
İşte biz şöyle bir pompa arıyorduk, işte bulamıyorduk, bulduk. Veya eğitimlerde çiftçiler mutlaka yanlarında bir şeylerle getirirler. Bakın işte bu meyvemin burasına bir şey oldu.
Aslında biliyordur ha onu.
<laughs> Evet, kesinlikle.
Onu biliyordur ama sizden güven alabilmek için onu
<laughs> Evet. Tabii bu ne oldu? Eğer bilmezseniz çiftçi size güvenmez.
bir daha sizin yüzünüze bakmaz. Doğru.
Onu bilmek zorundasınız. Çiftçiyle iletişimin ilk kuralı budur. Onu bilmek.
Onu bileceksiniz, onu kandırmayacaksınız.
<laughs> Kesinlikle kandırmayacaksınız.
Hı.
Zaten çiftçiyi bir kere kandırırsanız ikinci defası yok. Yani eğer siz vurkaç <laughs> bir firmaysanız bir kere yaparsınız.
Bir kere yaparsınız onu. Evet.
Mesela biz 8 yıldır bu sektördeyiz.
Evet.
Dalları kıran zeytin silkme makinelerini satmak istemedik. Çünkü ürüne zarar veriyor. Çiftçi bir kere onunla yapabilir, hasat yapabilir. Bir daha yapamaz. Zeytinin elle toplanması lazımdır.
Ha bir de bu daha o teknolojiyi geliştirmek isteyen insanlara da zarar veriyor.
Kesinlikle.
İşte köye gittiğiniz zaman benim işte zeytin silkme makinem var dediğiniz zaman o silkme makinesini daha önce kullandığı kötü makineden dolayı bir daha hiç bakmaz bile yüzüne.
Başka makinelere de bakmıyor o zaman.
Bakmıyor, evet.
Başka makinelere de.
Ve anadan babadan kalan metotlara devam ettiriyor.
Tabii.
Benimki diyor iyi diyor, böyle gitsin diyor.
Ben biliyorum, zaten bir gardı var.
İşte o gardı
Tabii bir gardı var. Biz ilk önce gittiğimiz yörelerde, köylerde o gardı indiriyoruz. Neden? Çünkü biz buraya size faydalı olmaya geldik.
kesinlikle.
Nasıl faydalı olabiliriz? Önce bir eğitimle. Bakın, sormak istediğiniz bir şey mi var? Biz buradayız. Telefon numaramız bu. Her zaman buradayız. Hiç kesintisiz.
Sürekli diyalog halindesiniz.
Yanınız diye sürekli diyalog halindeyiz. Hatta fuarlarda o kadar çok görmüşüz ki birbirimizi. Nereden tanıyoruz acaba diye çiftçi bakıyor, ben bakıyorum. Her şey iletişime dayanıyor. Yani çiftçiyle iletişim ayrı bir dil, ayrı bir dil.
Kesinlikle. Şimdi ben her zaman şunu söylerim Tülin Hanım. Gerçekten eğer onların düşüncelerini anlayabilmek istiyorsanız, anlamak istiyorsanız diyeyim artık. Onlar oturduklarında bir sofranın başına o aynı tabaktan veyahut da farklı farklı, orada da teknoloji gelişti artık. Çoğu bölgemizde oturup oradaki sohbeti eğer ne sohbet ettiğini hissedebilirseniz çiftçinin, orada köylü vatandaşlarımızın, kırsal kesimdeki insanlarımızın, onlara hizmet götürmek daha da kolaylaşıyor.
Hı hı. Evet.
Daha güzel enstrümanlar, daha güzel çözümler bulabiliyorsunuz. Çünkü onlar gibi düşünmek zorundasınız.
Evet ama önce tabii ama onlar gibi düşünüp ilk önce bir fayda sağlamak lazım ki o faydaya dayanarak hı hı, kesinlikle o faydayı anladıktan sonra çiftçi internet kullanır, bilgisayar alır, bilgisayar kullanır.
Düşünemezseniz olmaz yani. Kesinlikle. Faydada teknolojik düşünmek zorundasınız.
Ben her zaman söylediğim bir şey var. Bir bilgisayar kullanmak bir traktör kullanmaktan daha zor değil.
Kesinlikle.
Traktör <laughs> kullanılabilen daha zor, evet.
Traktör kullanmak çok zor aslında. Değil mi? Yani internet
Kesinlikle yani okuma yazma bilen herkes internet kullanabilir bu devirde.
çok güzel bir örnek verdiniz.
Ama kesinlikle.
Pardon, dediniz ki daha önce asker mektuplarını okuyan bir genç kesim vardı. Çünkü okuma yazma oranı düşük.
Evet.
Şimdi internet kullanan kırsal kesimde düşük insanlarımız. Ama okuma yazma seferberliğinde inanılmaz başarı sağlanmıştı.
Evet.
Yani katılımla ilgili bir şey. Yani yeter ki biz o insanlarımızı internet kullanmaya katılımını sağlayalım.
İlk önce evet katılım sağlamalıyız ama ilk önce onu